Hazreti Ömer, halifeliği döneminde Şam'a doğru yola çıkar. Yolda Şam'da veba salgını çıktığı haberini alır. Ashabıyla durumu istişare eder. Bazı sahabiler yolculuğa devam etmeyi savunurken, bazıları geri dönülmesi gerektiğini söyler. Bu sırada Hazreti Ömer, yolda geri dönme kararı alır. Bunu duyan sahabelerden biri, "Ya Ömer, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun?" diye sorar. Bunun üzerine Hazreti Ömer, o meşhur cevabını verir. Evet, Allah'ın bir kaderinden, yine Allah'ın başka bir kaderine kaçıyoruz. Sonra, bunu şöyle bir benzetmeyle açıklar. Bir deven olsa ve onu otlak bir vadiye bıraksan, bu bir kaderdir. Ama o devenin otlaması için otu bol olan bir yere götürmen de başka bir kaderdir. Aynı şekilde, bir deven olsa ve onu çorak bir vadiye bıraksan, bu da bir kaderdir. Ama onun susuz kalması da başka bir kaderdir. Biz de vebanın olduğu yerden, vebanın olmadığı yere giderek, kendimizi koruyup, Allah'ın bu yöndeki kaderine uyuyoruz. Kıssadan çıkarılacak dersler. Bu kıssa, kader inancını doğru anlamamız için bize önemli ipuçları verir. 1. Tedbir ve tevekkül. İslam inancına göre, tedbir almak tevekküle aykırı değildir. Tam tersine, insan üzerine düşeni yaptıktan sonra, sonucu Allah'a bırakmalıdır. Hazreti Ömer'in geri dönme kararı, bir önlem almaktır. Bu önlemi alırken de, Allah'a olan güveninden vazgeçmemiştir. 2. Akıl ve vahiy birlikteliği. Kıssa, akıl ve vahyin bir arada kullanılması gerektiğini vurgular. Hazreti Ömer, durum karşısında ashabıyla istişare etmiş, mantıklı ve makul olanı seçmiştir. Bu, İslam'ın bilime, akla ve düşünmeye verdiği önemin bir göstergesidir. 3. Kader, seçimlerimizdir. Kader yalnızca önceden yazılmış, kaçınılmaz bir yazgı değildir. Aynı zamanda Allah'ın bizim için sunduğu seçenekler ve bu seçenekler içindeki tercihlerimizden oluşur. Hazreti Ömer'in dediği gibi, vebanın olduğu yerde, olmadığı yerde Allah'ın kaderidir. Biz, bu iki durumdan birini seçerek, kendi kaderimizi şekillendiririz. Bu kıssa, kaderi yanlış anlayıp, ne olacaksa olur, ben bir şey yapamam gibi bir miskinliğe düşmek yerine, aktif bir şekilde hayatına yön vermenin ve Allah'ın verdiği akıl nimetini kullanmanın önemini çok net bir şekilde anlatır.